Alev dudak. Kime cilve, kime naz, kime çalım satarsın? Bakışın alev alev, neredeyse yakarsın. Kusursuz bedenine neden altın takarsın? Boynumdan bir zincirle ak göğsüne tak beni. Alev dudaklarınla damga damga yak beni. Zaten yersiz yurtsuzum, ömür boyu kalayım. Yıllardır aradığım mutluluğu bulayım. Sevgi değil benimki, iste kölen olayım. Alev dudaklarınla damga damga yak beni. Boynumdan bir zincirle ak göğsüne tak beni. Sapacalı şanslıyla küsü, şansıyla küsülüydü barışsın. Nefesim nefesinle volkan gibi karışsın. Aşkın maratonunda bedenimiz yarışsın. Boynumdan bir zincirle ak göğsüne tak beni. Alev dudaklarınla damga damga yak beni.